Alırken çekiyoruz.
Gölü gösteriyor.
Ne?
Gölü.
Gölü göstereceğiz.
Hadi bak.
Bakın bakın birileri oltalarla balıklar tutuyor.
Hadi işte.
Biz de orada e, ip yapıp balık tutuyorduk. Nere neresiydi? Baba neresiydi? Evet.
Hadi düz yürü.
Topraklar koruyor bizi. Tabii toprak kayması da oluyor bazen. Kardeşim korkudan ı ı yapıyor. Yalnız bakın bayağı bir tepedeyiz yani.
Bak yürek yedi kardeşim. Kendi çıkıyor artık.
Bakın karşım kendi çıkıyor. Baba ben bir pineyim.
Hadi.
Ay. Bakın şurada böyle çukurlar var. Ben
Duyuyor musun?
çukurlara basıp geliyorum. Size şimdi çok güzel bir yer göstereceğim. Babama belli etmeyin. Bizim yerimizi kapmış üç kişi. Baba bizim yerimizde üç tane insan var.
Tamam.
Artık yeter. Bakın şöyle. Abiler de balık tutuyor.
Evet bak ben şimdi.
Biz nereden inecek?
Of yoruldum lan.
Ya ben iniyorum.
Vallahi yoruldum.
Baba ben ayakkabımı çıkarıp ineceğim. Ee, bir bekleyin.
Durdur onu artık yeter. Yeter.
Ee, babam durduruyor.